Einstein'la ilgili bir şey dikkatinizi çekeceğim. E, babanızın korkusunda şuna benzer bir şey var. Yani çünkü siz e, konuşmanızın başında da aslında Einstein'ın bu korkusunu bir anlamda doğrulamış oldunuz bana göre. Ernst Strauss, usta fizikçiler ile usta matematikçiler arasındaki stil farklılığını ilk elden gözlemleme imkanına sahip olan az sayıdaki insanlardan birisidir. Erdős'ün doğum gününde bir övgü olarak Strauss şöyle dedi. Çok önemli bir anısını paylaşıyor. Einstein bana sık sık matematiği değil de fiziği seçmesinin sebebini matematik güzel ve çekici sorularla dolu olduğu için kişinin merkezi sorunların peşine düşmeksizin gücünü bu çekici soruların peşinde kolayca harcayabilecek olmasıyla açıklardı. Fizikte merkezi soruları bulan bir burnu vardı ve bilim adamının öncelikli görevinin bu soruları takip etmek ve başka herhangi bir problemin, bu problem ne kadar zor ve çekici olursa olsun onu baştan çıkarmasına izin vermemek olduğuna inanıyordu. Şimdi e, aslında babanız matematiğin sizi baştan çıkarabileceğini mi varsayıyordu felsefe derken?
Tabii.
Yani şimdi siz diyorsunuz ki,
Bu arada bu Einstein'ın söylediği üzerine bir şey söyleyeyim.
buyurun.
Ee, yani doğru. Yani hiçbir işe yaramayacak sorular peşinden koşabiliriz. Ama bulunan şeyler bir gün işe yarıyor. Yani Lie mesela, Lie, Lie teorisini bulduğu zaman ah demiş, en sonunda fizikçilerin kullanamayacağı bir şey buldum. Lie teorisi fiziğin merkezinde şu anda. Ee, başka bir şey daha var. Çok güzel ya.
E, ben de
Çok çok güzel yani. Yani o kadar güzel ki kendi başına var olmaya layık. Yani o güzellik olması lazım. Yani onu, onu ya hiçbir şey yaramıyor diye atamazsın bir kenara. Olağanüstü güzel çünkü.
Yani sonucu bulamasanız da sonuca giden yol güzel.
Ya biz her şeyi bir işe yarasın diye yapmıyoruz ki. Yani öyle olsaydı hayatımızda iki üç defa sevişirdik yani çocuk yapana kadar. Ondan sonra sevişirdik. Yani her şey bir işe yaramak zorunda değil.
doğa da israf ediyor. Yani şey Aristoteles'in o sözü doğru değildir.
Ya yeni gidiyorsun güneş batısını, batışını seyrediyorsun.
Do-
Ne işine yaradı ki yani? Ne oldu yani? Ne oldu seyrettiğinde güneş batışı ne oldu? Yani güneş batışı, ben sevmem güneş batışını ama yani sevenler çok var. Yani ne bileyim ben, Picasso'yu biliyorsun da ne oldu yani? Boyun mu uzadı yani? Ne oldu Picasso'yu biliyorsun? Ya, ya güzellik yarar değil midir?
Burada yarar sorunu ortaya çıkıyor değil mi?
Ayrıca bir defa çok felsefi birincisi. Ve de güzel olması yetmez mi? Beni mutlu etmesi, başkasını mutlu etmesi yetmez mi? Yani niye, niye illaki iskemle yapalım, soba yapalım, ev yapalım, köprü yapalım? Ya babam işte dediğim gibi geri kalmış ülkenin aydını işte bu. Bir işe yarasın.
Ya doktor ol beni iyileştir.
Bize demirci lazım diyor.
De, demirci, bize demirci lazım. E doğru, demirci lazım. Haklısın. Ya haklı aslında. O da, o da doğru. Yani Akçura da haklı. E, demirci lazım. Ama işte yani gönül ferman dinlemiyor denir ya.
Ama e, şeyin etrafında dolandığımız matematikle ilgili e, fizik, gerek fizikçiler açısından, gerek felsefeciler. Gerçi felsefeciler derken şeyi kastediyorum. Orta çağ ve e, ilk çağ düşünerek e, bir anlamda metafizikçiler diyebilirim. E, matematiği yararsız olmakla ve e, e, ömür tüketmekle suçluyorlar. Yani mesela şey Ebubekir er Razi e, matematiğin fazlasıyla uğraşmanın gereksizliği üzerine diye bir risalesi var. E, şeyi de şu, ben diyor yüzlerce kitap yazdım, değişik alanlarda çağının en büyük tabiplerinden e, bir sürü kitabı var. Diyor ki ben ancak işime yarayacak kadar geometri tahsili yaptım, sonrasını bıraktım diyor.
İşte. Ya. Yok yani. Yani ne demek işime yarayacak kadar? Yani nereden bileceksin ki neyin işe yarayacağını?
Ama şöyle e, geleneksel bilim tasniflerinde matematik fizikle metafiziğin arasına konuyor ve metafiziğin e, matematikten üstün olduğu ve e, dolayısıyla e, matematiksel hazla meta, meta, e, metafizik kavramlarla uğraşmanın hazzı arasında bir ayrım yaparak matematiğe yönelik küçümseme ifadeleri var. Yani şey bile hatta e, Platon'un öyle bir tabir var. Biz Fenikeli Mısırlı tacir miyiz diyor. Hesap yapmak için aritmetikle ve geometriyle, arsa ölçmek için geometriyle uğraşmayacağız.
Tabii ki.
O yüzden hatta İslam dünyasında bile ilmi hesapla ilmi adedi ayırırlar. İlmi hesap bildiğimiz e, aritmetik, muhasebe.
Muhasebe.
Ama e, ilm adedi sayının doğası nedir, özü nedir e, anlamında daha e, ama işte buradaki fizikle e, matematik arasındaki gerilimde fizikçiler matematiği e, bir anlamda gökyüzünde uçuş olarak, yani siz öznel olarak o aldığınız hazzı zaten burada ben gözlerinizden de okuyorum. Anlatırken bile o dünya bambaşka bir haz dünyası olarak. Baştan çıkarma Einstein'ın tabiriyle bu bir baştan çıkarıcılık olarak bilim adamını doğadan kopması olarak adlandırıyor. Gerçi siz onu aslında yanıtladınız. Ee, o uçuşlar bile bir süre sonra fiziğin işine yarıyor diyerek.
Tabii ki. Tabii ki. Ee, mesela e, Sümerler şeyi biliyordu. E, Pisagor teoremini. Dik üçgende x kare artı y kare eşittir z kare. Ee, Mısırlılar biliyor muydu emin değilim ama Sümerlerin bildiğini biliyorum. Ee, ama bunu ilk defa Yunanlılar kanıtladı. Eski Yunanlılar. Onlar da biliyorlardı. Bildiğini kanıtladı. Bu, bu Batı kültürü için o kadar önemli ki Batı Batı olduysa bu sayede olmuştur. Kanıtlamak istiyor.
Yani doğru olduğunu biliyor. Doğru olduğunu bildiğin bir şeyi kanıtlamak istiyorsun. Bu ne kadar korkunç bir şey. Yani muhteşem bir şey. Yani biliyorsun do- doğru. Doğruysa niye kanıtlayacaksın ki? Şimdi o, o felsefeciler derler ki ya madem doğru niye kanıtlayacaksın ki?
Kanıtlamadığınız zaman daha sezgisel bir durumda mı kalıyor?
O, o zaman, o zaman doğru olduğunu bilmiyorsun ki. Yani sadece doğru gibi gözüküyor. Emin değilsin ki doğru olmasından.
Öne sürüyorsun sadece.
Öne sürüyorsun sadece. Ama çok ikna olmuşsun.
Evet, yani daha sezgisel bir boyutta mı kalıyor diye sormuştum ben de.
Çok sezgi bile yok ki. Aslında cahillik diyeyim. Yani ya da beyni yıkamışlık. Yani doğru, doğru diyor. Çünkü üç beş tane örnek yapıyor, hepsi de doğru. beş on tane örnek yapıyor, hepsi de doğru. yüz tane örnek yapıyor, hepsi de doğru. Demek ki hep doğru diyor. Yani o zaman, o zaman ben de hiç ölmeyeceğim. Yani çünkü bu kadar zamanda ölmediysem eğer bundan sonra biraz zor yani. Yani değil mi?
Eğer aynı şekilde düşünürsek.
Yani tabii ki. Yani, e, yani e, bir işe yaramıyor doğru değil. Bütün bunlar şu, şu, şu namussuz hepsi e, temel bilimler sayesinde. Yani temel bilimler sayesinde bu olmasa, temel bilimler olmasa bu olmaz ki. Her şey, buradaki her şey, gördüğünüz her şey onun sayesinde. Onun sayesinde. Bunları e, ne işime yarayacak diye öğrenmeye başladığın zaman işin bitmiştir demektir. Herhangi bir şey bulamazsın. Ancak mühendis olabilirsin. O da ne yaparsın mühendis olup da başkalarının bulduklarını tekrar edebilirsin. Onlar buzdolabı bulmuşlar mı? Sen de yaparsın o buzdolabını. Elektrikli araba yapmışlar mı? Sen de yaparsın. Ondan sonra bilgisayar yapmışlar mı? Sen de. Hele bir onlar yapsın. Ama sen bilgisayarı bulamazsın, interneti bulamazsın.